Alo. Evet amirim, depodayım. Bayağı bir tartakladılar. Sanırım diğer depoya götürdüler. Tamam, tamam.
Büyük hata yaptın Ömer, büyük.
Amirim
O adamı korumak senin görevindi. Nasıl olur da bizden önce onların eline geçer? Buna nasıl izin verirsin?
ben bugün elimden gelen her şeyi yaptım. Şu Çerkez beni saf dışı bırakmaya çalışıyor. Ali sayesinde sonradan dahil olabildim. Daha fazlası dikkatlerini çekerdi.
Dikkat çekmeden halletmek senin tek işin. Sen bir teşkilat adına çalışıyorsun Ömer. Bunu sakın unutma. Bu cinayeti kimin tezgahladığı büyük önem taşıyordu. Bunu öğrenmemize engel oldun.
İsmail. Cinayet tezgahlayan adamın adı. Cinayet işleyen çocuk kendi ağzıyla itiraf etti. Soyadı geçmedi. Şeker adamı tanıyor. Hatta onun yaptırdığına emin gibiydi. Diğerleri bence bu ismi bugün ilk kez duydular.